Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Zaten az önceki videomu görenler bilir, devam ediyorduk. Şöyle bunu bunu alacağız. Şöyle Surge görevimiz var. Gördüğünüz gibi Surge'e bayılıyorum ya. Neyse hadi arkadaşlar gelin girelim. Arkadaşlar bundan sonra yeni bir tane daha video atacağım. O da P U B G olur belki, bilmiyorum. Zubo olabilir. Firefly da olabilir. Arkadaşlar siz merak etmeyin, ben yollarım. Abim bak. Ya. Ya oğlum bak, ben hiç... Oha, Rosa'nın menzili şu taşa kadar beni nasıl vuruyor? Artı bir. Sekiz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar Jessie'yi alana kadar arkadaşlar isterseniz yine Brawl Stars çekelim. Direkt ortaya gidelim mi arkadaşlar? Allah'ım ne olur. Böyle. Abi ya. Şu an benim iki yüküm vardı. Bakın benim işimi bozmayın. Ha bu arada hızlanıyor ilk attığım zaman. O pardon dur. Abi hayır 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 internet. Abi bak. Hadi. Heh. Hayır. Heh. Sen bir şimdi bir buraya bir gelsene bakayım. Şövalye Surge. Abim. Kardeşim beni bir salın ya. Şimdi yedim sizi. Heh, menzilim de uzadı. Ne yapacağınız? Oğlum ben seni buradan vururum ki. Yani neyin kafasını yaşıyorsun? Eee, Arkadaşlar bu videoda kesinlikle abi buradan karakter çıkmaz da. Ha zaten çıkarsa bile dandik çıkar. Ama ben yine de deniyorum ya. Evet çıkmayacağım biliyorum da zaten olsun. Dur. Aynen abi biliyorum. Tamam. O görevi tamamlarız alırız. Ya iki maç içinde alırız. Abi Surge'ün görevi de çok zor. Ya sekiz maç kazan. Kazanmam lazım. Abi çok uzun zamandır oynamıyorum. Paslandım ya. Çok paslandım. Abi, abi ne olurdu benim yanıma bir tane verseydin. Aha. Buraya gelme. Hayır. Abi kasma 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 kasma. Selam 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 selam. Abi çatışırken kasıyor, kasınca şey oluyor. Şu ortadakini alsınlar zaten, ben istemiyorum. Aynen. Hayır hayır hayır. Ne? Çat. Kasma kasma kasma. Hayır. Hayır. Abim Nitalardan nefret ediyorum. Nefret. Happy birthday to you. Happy birthday.
Arkadaşlar ne kadar olmuş? beş dakika. Arkadaşlar hiç zorlanmadım. Gram zorlandıysam.
Otur rahat canım. Yastık vereyim mi arkana?
Gram zorlandıysam. Abim şu ikiliyi alan adam değildir.
Bunu kapatıyorum artık.
Hatta bak şu... Ne? Of, tam da en sevdiğimiz çıktı ya.
Neymiş o?
Green'lerin büyük şehir maceraları. Hayır. Aynen bak ben burada yokum. Abi niye Nita gelmek zorunda ya? Niye Nita gelmek zorunda?
Brawl Stars.
Abi şey yapmak istiyorum. Tam böyle videonun girişinde Surge böyle gözlüklerini hareket çaksın. Ya oğlum. Hadi vur. Hayır. Heh. Bu kimin telefonu? Nilgün teyzem mi geldi?
Evet.
Tamam. Ne oldu? Niye tabletimi almadım? Şarjım bitmiş.
Evet.
Tamam dur. Açarım. Dur bir dakika. Bana YouTube'u
Brawl Stars. Brawl Stars oynamak
Nice T R. Nice T R.
Ya ben Brawl Stars istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Brawl Stars oynamak istiyorum.
Bunda Brawl Stars var mı? Bakalım.
Hayır, ben oynayacağım.
Gel ben, gel burada bir Brawl Stars yükleyelim. Heh. Bir bak yükleniyor. Biraz bekle, birazdan yüklenir. Hatta birlikte oynarız. Hı. Arkadaşlar ben şu anda çok iyi oynardım da kardeşimin bir şeyini ayarladım. Tamam. Tamam. Aldım. Süper. Easy peasy. Aa.
Abi biriktireceğim. Mega kutuyu da biriktireceğim. Şimdi arkadaşlar görev var mı bir bakalım. Kolay görevler. Ver bize böyle. Edgar olur bak. Şöyle mi? Ee, o zaman şöyle yapalım.
Bunu yükleyelim. Bu çok iyi.
Arkadaşlar şöyle Shelly ile on yedi kişi, ay yirmi dört kişi öldürmem var. Ben on yedi kişi öldürmüşüm. Kaç kalıyor? beş kişi. Yok, yedi kişi falan. Aynen yedi kişi. Sıkıntı değil ya. Bu videoyu çıkartırız. Arkadaşlar bugün yeni bir karakter çıkana kadar Brawl Stars videosu çekmeye çalışacağım. Yusuf. on sekiz tik. Hayır. Hayır. Oğlum dört kişi takılıyoruz burada ya. Hadi be. Oğlum iki saattir bak seninle çarpışıyoruz. Tim tim takım. Takım.
Mesela arka oynayalım.
Takım. Arkadaşlar bu takım. Şimdi hani benim altı yüküm var ya kardeş. Şimdi senin içine geçme challenge. Abi Surge. Hani çok Surge oynadım ya bugün. Ay Shelly iyi unutmuşum nasıl oynanacağını. Arkadaşlar benim az önceki videoda gösterdim. Shelly'm beş yüz kupaydı. Hatta diğer kanalımda Shelly'yi Shelly'yi yirmi yaptık videom var. yirmide. Oğlum sen beni oradan nasıl vurabiliyorsun? Gel gel. Gel. Abi Rosa'nın menzilini yükseltmişler galiba. Hiç bilmiyorum ama yükseltmişler galiba. O beş kişi öldürmüşüm aynen. O Shelly ile benim bir sürü görevim varmış. Abi tek iki kişi. Ah. Abi Shelly ile tüm görevlerimi tamamlayayım arkadaşlar. Bu maçtan sonra bitiriyorum. Yeni bir videoda devam edeceğim. Kaçıyorum. Edgar var. Ar.
Ver.
Sen dur.
Ver. Gerçek Brawl Stars. Begüş benim.
Biliyorsun ki gerçek bu Stars.
Gerçek Brawl Stars bu değil Begüş. Al. Nasıl oynayacaksan oyna. Ya of Begüş ya, senin yüzünden ben şimdi oyun oynayamıyorum. Bir daha benden isteme. Bak şu anda benim üç yüküm olacak. iki yüküm var. Uf. Hem ben de hem ben de oradakilerin bir ara hepsi max'tı. Sonra annem sil. Sonra sen mi annem? Aynen sen sildin. Ben de sana kızdım, hatırlıyor musun?
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ha, sen sen değil miydin benim Brawl Stars'ımı silen? Sen değil miydin? Bak bana yalan söyleme.
Gerçekten yerim.
Ya bak bana yalan söyleme işte. Tamam mı?
Ya ben sevmedim.
Tamam ağlama o zaman.
Benim ne diyorsun?
Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. İşte benim bir tane kardeşim var da laf anlamıyor. İsmi de Begüm. Bugün çok iyi ilerliyorduk. Ha bin dokuz yüz beşli bu adam galiba. Oğlum bin dokuz yüz beşli sen. Oğlum kaç yaşında oğlum? yüz. Hadi be. bin yaşında. Adama bak.
Hey.
Evet, dokuz yüz doksan beş yaşında oluyor. Yok pardon. dokuz yüz doksan aynen binden daha fazla. Binden on beş yaş daha fazla. bin on beş. bin on beş gibi bir şey yani. Ne? Çok boş yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra şimdi biz kaç kişi öldürdük? İlk, aynen iki öldürdük değil mi? Tamam. Süper. Aa, Ed, bir tane Edgar'ımız varmış, Edgar. Edgar! Sen on yüklü müsün Edgar? Aynen on yüklüymüş arkadaşlar. <laughs> Neyse. Evet şimdi geliyoruz. Mega kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar şöyle yapalım. Biz bu maçı kapatalım.
Orada sarı bir şey gördüm. Bak şimdi.
Ama ben eğilemiyorum ki.
Arkadaşlar şimdi bak şöyle yapalım. Biz bu videoyu kapatalım.
Dur bakayım şimdi ben kafayı kafayı.
Yeni bir video açalım. Tamam mı? Hadi hoşça kalın. Bay bay.